Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz bugünlerde hadis inkarcıları var. Diyorlar ki Kur'an bize yeter, gerisi yalandır diyorlar. Benim de aynen böyle bir tane arkadaşım vardı. Diyordu ki Kur'an bize yeter, gerisi beni ilgilendirmez diyordu. Dedim kardeşim namaz kılıyor musun? Kılıyorum dedi. Dedim namazdayken Subhaneke okuyor musun? Okuyorum. Peki dedim Kur'an-ı Kerim'de bana gösterir misin? Neden Subhaneke okuyorsun? Veya dedim namazdayken Fatiha suresini okuyor musun? Okuyorum. Peki dedim Kur'an-ı Kerim'de namazda Fatiha okuyun diye bir ayet var mı? Veya dedim namazda rükû bir defa, secdeyi iki defa yapın diye bir ayet var mı? Yok dedi. Dedim o zaman neden böyle konuşuyorsun? Dedi ki kardeşim haklısın. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz olmadan biz bu dini yani İslam'ı yaşayamayız. Haşa Peygamber Efendimiz'i yok sayamayız. O yüzden İslam için bizim iki esas kaynağımız vardır. Bunlardan birincisi Kur'an-ı Kerim, diğeri de Peygamber Efendimizin hadisleridir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.